Birileri yatağa düştük diye toprağa düştük zannetmiş Orhan.
Bana güvenmiyor musun?
Kurt ovaya inip havaya pus çöktüğünde kurt değil kurda attığı adıma bile güvenmez.
<laughs> Eğer bunun dışında bir cevap vermiş olsaydın, seni de sülaleni de öldürürdüm Çakır.
Bize büyüklerimiz bu işe girerken demişlerdi ki, kabadayının yumuşak bir yeri olursa, namı büyük, ömrü kısa olur.
Karahanlı bize söylesin. Bir padişahın merhameti mi üstündür, adaleti mi?
Çok geziyorsun Erdal. Çok gezenin ayağına bok bulaşır.